Damat, ben ve ailem artık sana öfkeli değiliz. Rada'yla senin evliliğini kabul ediyoruz.
Rada'nın ailesi seni damat olarak kabul etti. Modi ailesine gizlice sızma planın bu yüzden hiçbir işe yaramadı. Bundan sonra hayatını o sersem Rada'nın kocası olarak geçireceksin.
Rada denen o kızdan kurtulmam gerekiyor. Benim sevgili Rada'm elektriğe kapılacak.
Rada!
Rada!
Rada kızım!
Rada!
Kızıma ne oldu? Rada!
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal 7'de.